Arkadaşlar şu anda karşımda kanlı El Primo var ve Style şehrine geldi ve Kaan'la Efe'yi öldürdüğünü söylüyor. Arkadaşlar şimdi El Primo'ya saldıracağım. Bana güç vermek istiyorsanız ve Style şehrini kurtarmamı istiyorsanız kanala abone olmayı, video like atmayı ve yorumlara ise Style'a ve B gücü yazmayı unutmayın. Hadi bakalım gel buraya. Seni gidi El Primo, öleceksin.
Awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the
Of ya arkadaşlar, bu şehirde Efe ve Kaan olmayınca var ya, bu şehrin tadı falan çıkmıyor ya. Çıkmıyor. Of. Bir dakika ya, kim arıyor? Ya kimsin?
Enes.
Buyurun.
Beni tanıdın mı?
Hayır, tanıyamadım. Kimsiniz?
Ben belediye başkanı. Beni nasıl tanımazsın lan sen? Hı? Hı?
He, o belediye başkanı ha. Allah belediye başkanı, kusura bakmayın. Ben Style şehrinden gidince ne arayanım var ne sorayanım var. Sanırsanız Style şehrine gelince benim adım Enes. Ama Style şehrinden çıkınca benim adım Abdurrezzak.
Yahu Enes, onu bunu bırak, sana iyi haberlerim var. Yanıma uğra, sonra büyücünün yanına git, sana birkaç tane işim düştü, çabuk gel.
Zaten belediye başkanım işiniz düşmezse bana ne ararsınız ne sorarsınız. Vallahi yeter, bıktım ya, sıkıldım ya.
Enes, abi çabuk gel, işim var, hadi gel.
Tamam tamam. Neyse arkadaşlar, biz en iyisi Kaan ve Efe'ye bakalım. Kaan ve Efe gelmişlerdir umarım ya. Arkadaşlar o belediye başkanı kesin bana gene, gene bir görev verecek. Ama heyecanlıyım. Hemen buradan Kaan ve Efe nerede? Efe! Lan Efe! Lan! Lan bücürük! Lan yerden bitme! Lan sandalye boylu! Lan havuç kafalı! Aha Efe yok. Allah Efe tuvalette sıçıyor. Efe. Efe? Efe buraya mı düştün? Yok, Efe o kadar küçük olamaz. Tamam, özür dilerim. Efe'yi biraz boyunu küçültmüş olabilirim. Neyse. Şuraya bakalım. Efe. Efe burada mısın? Efe burada mısın? Bakayım. Yo. Orada biri var. Ama o Efe değil. Bunlar oyuncaklar. Efe nerede peki? Efe kardeş. Efe gitti mi? Ha pardon. Efe ve Kaan da şehirde yoktu arkadaşlar. Ben niye böyle telaşlandım ki? Neyse. Hemen belediye başkanının yanına gidelim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Style şehrine geri döndüm. Fakat Style şehrinde çok garip olaylar oluyor. Geldiğimden beri Efe ve Kaan'ı şehirde bulamıyorum. Ee, onlarla da böyle özledim. Efe'nin o bücürük boyunu, o havuç kafasını, o tokmak gözleri özledim. Ee, tamam ağlamayacağım. Ee, hemen şimdi nerede belediye başkanının yeri? Ha şuraya, tamam gidelim be. Büyücü de burada zaten, dedi ki büyücünün yanına gideceksin dedi. Allah Allah ya, çok garip. Neyse bir uğrayalım bir korumalar orada. Korumalar selamünaleyküm, nasılsınız, iyisiniz? Çok şükür vallahi ben de. Hemen şöyle gidelim. Hop belediye Allah düştüm lan, aradan düştük. Ya belediye başkanım yemin ediyorum şuraya bir şey yaptırın bak, sürekli buradan düşüp düşüp kafamı vuruyorum ya.
Enes hoş geldin, otur otur karşıma. Nasılsın, iyisin inşallah.
Allah belediye başkanım ben size küsüm. Ben size çok küsüm.
Niye lan, ne oldu?
Belediye başkanım Style şehrinden ayrılıyorum. Beni ne arıyorsunuz, ne soruyorsunuz, ne şey yapıyorsunuz?
Enes telefon numaranı değiştirmişsin. N- Nasıl arayayım seni ha? Nasıl arayayım?
E Kaan Efe'de var, arasaydınız ya. Bunlar bana değil belediye başkanım, ben size küsüm. Ben size trip atıyorum belediye başkanım.
Enes eğer bana dönersen on milyar T L.
Belediye başkanım aramızda küslük falan olmaz, saçmalıyorsunuz katiyen.
Neyse neyse Enes biraz ciddi ol. Sana bir mevzudan bahsedeceğim.
Tabii belediye başkanım bekliyorum.
Artık Star şehrinde kalmak istiyor musun sonsuza dek?
Evet kalmak istiyorum da ne alaka ya, anlamadım ki.
Şimdi Enes sana bir tane görev vereceğim. Şu anda Star şehrinde bir tane kanlı Brawl Stars karakteri var. Yani El Primo.
Ney? El Primo mu? El Primo'yu biliyorum evet, Brawl Stars karakteri. De El Primo ne alaka bu şehirde?
Enes'cim vallahi bilmiyorum. Kanlı El Primo şu anda Star şehrinde bir yerde saklanıyor. Onu bulup öldürmeni istiyorum. Tamam mı?
Ya belediye başkanım ben savaşçı değilim ki.
İşte Enes, öldürürsen sen artık bir savaşçı olacaksın ve Star şehrinde sonsuza kadar kalacaksın. Bence bunu hak ediyorsun Enes. Git ve onu bul ve öldür. Ee, bir dakika. Öncelikle git önce büyücüye sor. Büyücü onun nerede olduğunu biliyordur.
Tamam belediye başkanım gidiyorum da benim hiç eşyam falan yok.
Enes ben Style'ı şey... Enes ben Style'a e, Kaan Style'ın evine bıraktım. Git oradan al gel.
Tamam tamam belediye başkanım görüşürüz.
Görüşürüz Enes.
Arkadaşlar kanlı El Primo mu dedi belediye başkanı? Ben mi yanlış duydum yoksa? Kanlı El Primo. Allah Allah. Nerede ki olabilir acaba? Bir dakika. Bir gidelim şuradaki büyücüye. Bakalım büyücü bize nerede olduğunu söylesin mi? Sonra gidelim Kaan'ın evinden eşyalarımızı alalım. Hop hop şöyle gidelim bir. Hop. Hop geldim. Büyücü. Oo, burası ne kadar kötü kokuyor ya. Büyücü. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Büyücü bir şey diyeceğim. Belediye başkanı şehirde galiba kanlı Brawl Stars karakteri El Primo varmış. Nerede o?
Bekle, araştırıyorum. Çık dışarı.
Tamam tamam çıkıyorum ya. Çıkıyorum. Heh. Yap bakalım.
Ameno. Simene, simene, ameno. Wa, wili, libo, liba, libi, libo.
Arkadaşlar tövbe bismillah, bu ne yapıyor? Çarpıldı galiba.
Gel, gel buraya.
Tamam geldim ya, ne bağırıyorsun? Ha geldim, nerede? Çabuk söyle.
Belediye başkanının çaprazındaki evin arkasında. Dikkatli ol.
Belediye başkanının evinin çaprazında dikkat ol. Tamamdır, tamamdır. Arkadaşlar neredeymiş? Belediye başkanı evi böyleyse çaprazı böyle oluyor. Yok, çapraz böyle. Yok, çapraz ne oluyordu ya? Çapraz böyle. Aynen. Şöyleyse çapraz bu taraf oluyor. Bu evin arkasında. Her neyse. Neyse arkadaşlar, biz en iyisi Kaan'ın evine gidelim ve Kaan'ın evinden itemlerimizi alalım. Arkadaşlar ben üzere tekrardan söylüyorum. Artık ben de Style şehrindeyim. Eğer Style şehrinde bir kavga, bir olay olduğu an tah tupuk diye kaçıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere biz <laughs> böyleyiz. Şaka şaka arkadaşlar. Her zaman Kaan ve Efe'nin yanındayım bu arada. Yorumlara ise Style Bey gücü yazmayı unutmayın. Style artı Bey gücü yazmayı unutmayın. Hadi bakalım kapatalım şöyle. Şimdi Efe ve <laughs> Efe'yi özle. Efe'yi özlemedim arkadaşlar. Efe sürekli çünkü beni saldırıyordu. Benim sürekli her tarafım cimcikliyordu ve bana saldırıyordu arkadaşlar. O yüzden çok fazla şey yapmak istemiyorum. Neyse. Şimdi şunları böyle bir giyelim arkadaşlar. Giydikten sonra ne demişti büyücü? Ee, belediye başkanının evinin çaprazındaki evinin arkasındaki odanın aşağısındaki kat. Öyle dememişti ama neyse. Şimdi belediye başkanının evine gidelim öncelikle. Belediye başkanının evi şurası herhalde. Yani orası belediye başkanı, belediye başkanlığının yeri. Yani evi. Evet. Şimdi gidelim böyle bir. Şimdi ev burası. Çapraz burası. Bu evin arkasında dedi. Gidelim. Bakalım ne olacak. Hop hoppala hoppala gidelim böyle. Korkuyorum arkadaşlar ama neyse hadi bakalım bismillah. Ee, yok burada. Bir dakika gidelim şöyle bir. Allah belanı vermesin. Bu ne oğlum? Oha! Yuu arkadaşlar. Allah, bu bize baktı. El Primo sen mi geldin yoksa buraya?
Oo, Modern Bey, hoş geldin. Seninle uzun zaman olmuş görüşmemeyeli.
Evet evet. Peki neden geldin bu şehre? Niye geldin ve kanlısın böyle?
Modern Bey, büyük bir savaştan geldim ve her tarafım kanlı. Ve artık bu şehrin sahibi olmak istiyorum. Kaan Style ve Efe Berke'yi öldürdüm.
Nasıl ya? Kaan ve Efe belki asla ölmez, yalan söyleme.
Enes öldürdüm. İnanmıyorsan git. Ara ve konuş. Kaan ve Efe şu anda ölü.
Arkadaşlar bu yalan söylüyor bu arada. Kaan ve Efe asla ölmezler. Onlar büyük bir savaşçılar. Sen yalan söylüyorsun. Sana inanmıyorum.
Hadi bakalım gel ve benimle savaş. O zaman sana göstereceğim. Kaan'ı ve Efe'yi öldürdüğüm gibi senin de kafanı ezeceğim. Gel buraya.
Sen Kaan ve Efe'ye laf mı söyledin? Style'a ve bey gücü. Ya Allah bismillah. Puh. Puh. Puh.
Ha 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 ha. Bana vuramadığını sen de biliyorsun Enes. Ben El Primo'yum. El Primo'ya vurulmaz ama Kel Primo'ya vurulur.
Allah bismillah. Sana ne oldu lan öyle?
Enes, büyüdün ve gel benimle savaş. Haydi.
Gel lan buraya. Sen Style'a şehrine laf mı söyledin lan? Gel lan buraya. Arkadaşlar ölüyorum. Allah saldır.
Gel buraya ezik seni, ezik, ezik style'a, ezik modern bey, haha. Kaan'ı ve Efe'yi öldürdüğün gibi seni de öldüreceğim. Aa, Enes, ne olur beni affet.
Ha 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 ha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi El Primo'yun ağzını burnunu kırdım arkadaşlar. Romiç Komeyn. Hemen gitmek istiyorum. Belediye başkanına söylemem lazım arkadaşlar. Koşmam lazım. Belediye başkanım. Artık ben de Style şehrindeyim. Yuppi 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 yuppi. Hemen şöyle belediye başkanının yanına gidelim arkadaşlar. Hop şöyle gidelim bir. Hop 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 hop. Selamun aleyküm belediye başkanım. <clears throat> Selamun aleyküm belediye başkanım. Size bir iyi bir de kötü haberim var.
İyi söyle Enes.
Ee, ayıptır sorması, kanlı El Primo'nun böyle ağzını burnunu kırdım da yani öldü gibi bir tık böyle bir şey oldu da.
Vay, ne diyorsun Enes? Harbi mi?
Vallahi öldürdüm belediye başkanım da. <laughs>
Kötü haber ne?
Belediye başkanım artık ben de Style şehrindeyim. Doğru mu? Artık ben de buradayım ya. Buradan gitmek istemiyorum arkadaşlar ya ben. Vallahi buradan gitmek istemiyorum ya. Burası çok güzel şehir. Burada Efe var, Kaan var, belediye başkanı var, böyle pu her, her şey var burada.
Tamam tamam Enes, artık burada kalabilirsin. Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Oley! Arkadaşlar artık ben de Styla şehrindeyim. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala ise abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın ve sen kalın ve bay bay.